Efendim sabah kahveniz devam ediyor. Yanında çok kıymetli hocam var. Biz ama zaten çok alışkınız program yapmaya.
Evet.
Değil mi Elif hocam? Uzman diyetisyen Elif Melek Avcı ki zaten siz onu bu logoyla çok görüyorsunuz. Bütün programlarını izliyorsunuz ama ben yine de adettendir hoş geldiniz diyeyim.
Hoş bulduk. Sizinle yeniden bir arada olmak beni çok mutlu etti. Nasılsınız?
Aynı şekilde gördün.
Bomba gibi bir programınız var. Bayılıyorum.
Ben de aynı şekilde gördüğünüz gibiyim. Bir şeyler değişmiş mi geçtiğimiz yıldan bu yana?
Daha da güzelleşmişsiniz.
Yoksa daha da mı güzelleştim?
Evet, daha da alımlı, daha da enerjik, daha da vücudunuzun kolajen salgısı artmış.
Şaka mı?
Genelde mutluluktan ve C vitamini alımından kaynaklı. Bir de kendinize harika bakıyorsunuz.
Gördün mü? Sen benim kolajeni nasıl hemen Elif hocama gitti. <laughs> Hocam size çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli söylediğiniz şeyler benim için ama daha kıymetli bilgilere ihtiyacım var.
Rica ederim.
Nedir?
Buyur.
Yakın gelecekte hangi yeni gıdalar hayatımıza girecek? Bu soru var bende.
Evet, şöyle ki biliyorsunuz nüfus arttı. Dünya artık artan nüfusun karşılığında bir takım ihtiyaçları karşılayamayacak seviyeye ulaşmak üzere. Özellikle de klasik beslenmede tükettiğimiz bazı gıdalar yakın gelecekte yerini farklı şeylere bırakacak. Mesela deniz yosunu, soya proteini, bezelye proteini veya mercimekten elde edilen protein kaynakları daha ağırlıkla karşımıza çıkacak. Zaten fark ettiyseniz birçok markette artık bitkisel proteinli ürünler veya bitkisel unlardan elde edilen makarnalar veya ürünler daha fazla bulunmakta. Birçok insan bunu kabullenmekte problem yaşarken bazı gruplarda alışmış vaziyette ama baktığımız zaman hayvansal ürünlerin tüketimi sera gazı emisyonunu artırabiliyor. Karbon ayak izimizi artırabiliyor. Bundan kaynaklı daha çok böyle bitkisel bazlı beslenmeye ve bitkisel proteinlere daha da ağırlık vermemiz gerekiyor yakın gelecekte. Baktığımız zaman neredeyse 80, özür dilerim, 35 milyar dolarlık bir üretim hacmi var bitkisel protein kaynaklarının veya bitkisel bazlı işte et endüstrisinin daha fazla üretime başladığını görebiliyoruz.
Peki enerji ve beslenme ihtiyaçları için geliştirilen yeni model ve çözümleri de merak ediyoruz tabii ki.
Evet, tabii ki. Mesela artık böyle laboratuvar ortamında üretilen hücresel bazlı etler var. Yani hayvansal üretimin çevresel yükünü azaltabilmek için neler yapılıyor? Mikroalgler, su yosunları veya mantar bazlı proteinler elde ediliyor. Bu şekilde bir üretim sistemi var veya daha çok fermente veya fonksiyonel gıdalara ağırlık veriliyor. Çünkü biliyorsunuz artık hastalıklar da çeşitlendi ve değişti. İnsanların iyileşme protokolleri de farklılaştı. Bundan kaynaklı işte fermente edilmiş ürünler, kefir, kombuça, probiyotik ve postbiyotik içeriği yüksek olan gıdalar daha fazla tercih edilir oldu. Mesela yapılan bir takım üretim tekniklerinden bir tanesi yenilenebilir enerjiyle çalışan tarımsal üretim politikaları. Bunlardan bir tanesi güneş ve rüzgar enerjisini kullanmak. Bu şekilde hem enerji hem de gıda güvenliğini sağlayacak çift fayda gösterecek etkenler var. Bir diğeri dikey tarım ve topraksız tarım üretim politikaları.
Bunların bazıları şehir içinde üretim yapılabilecek şekilde daha steril koşullarda ve çevreye en az zararı, hatta hiç zarar vermemeyi hedefleyen birçok sistem, LED ışıklarla belki duymuşsunuzdur, hidroponik ve aeroponik bir takım sistemler kuruluyor ve bu şekilde çilek üretilebiliyor, yeşillikler üretilebiliyor gibi topraksız tarım uygulamalarında besinlerin daha fazla besin kalitesini artırmaya yönelik uygulamalar da var. Bir diğeri de DNA temelli beslenme modelleri. Mesela sizin bir takım besinsel analizleriniz yapılarak, örneğin tükürükle beraber hangi besin eksiklikleriniz var saptanabiliyor veya kandan DNA bakılarak nutrigenomiye uygun beslenme modelleri, yani ihtiyaca yönelik beslenme modelleri de enerji verimliliğini artırabilir seviyede. Bir diğeri de mesela döngüsel beslenme modeli. Kahveyi içiyoruz ya da filtre kahve demliyoruz. Posasını ne yapabiliriz? Kahvenin posası fal bakabiliriz.
Peeling.
<laughs>
Biz seninle ikimiz yan yana gelsek belki öyle bir şey yapabiliriz ama peeling yapan var.
Yapabilir. Peeling yapan var ama mesela bunu gıda üretiminde şöyle kullananlar var. Kahve posasından mantar yetiştirme gibi. Hiç duymuş muydunuz?
Aa.
Bu tarz böyle gıda atıklarıyla birlikte farklı gıdaların yetiştirilebilmesine yönelik bir takım uygulamalar var.
Aa. O zaman çay posasından da bir şey yapmak lazım.
Ne yapsak acaba?
Dur bir düşüneyim.
Düşünürüz.
Kahveden mantar yapıyorsak çaydan <laughs> bir bakacağım bu konuya. Belki neden olmasın.
Bu tarz şeyler artık yakın gelecekte, gelecekteki enerji kaynaklarını tüketmemizi en aza indirmeyi hedefleyecek şekilde yapılabiliyor.
Tam buradan hareketle o zaman şunu sormak isterim. Dünya genelinde enerji kaynaklarımız tükeniyor mu?
Tabii ki biz tükeniyoruz. <laughs> İnsanlar olarak dünya kaynakları tabii ki de. <laughs>
Biz bu kadar tükenmişken kaynaklar ne desin diyor Elif Hoca.
Evet, maalesef ki fosil yakıtlardan karşılıyoruz dünya genelinin enerji ihtiyacının %80'ini. Bu çok ciddi bir rakam. Dolayısıyla fosil kaynaklar da artık tükenmek üzere. Dolayısıyla dünyanın da enerjisi yavaş yavaş tükeniyor. Dolayısıyla bu enerji tükenmesiyle birlikte su kalitesi de azalıyor, toprak verimliliği de azalıyor. Örneğin ben bilinçsiz gıda tüketiminin de dünyanın enerjisini harcadığını düşünüyorum ki bu da bir gerçek zaten.
Nasıl?
Mesela çok fazla gıda atığının ortaya çıkması neye sebep oluyor?
Tabii ki.
Bir gıda önümüze gelene kadar işte su harcanıyor, enerji harcanıyor, insan gücü, işte toprak verimliliği vesaire. Ama biz o gıdaya ihtiyacımızdan fazla alıp hatta tüketemeden çöpe attığımızda dünyanın enerjisini de çöpe atmış oluyoruz.
Bu restoranda sipariş ettiğimiz yemeğin boyutuna bile değişiyor göre değil mi? Yani şeyine miktarına kadar bile gider yani.
Tabii ki hepsi, hatta seçtiğimiz protein kaynağı, şu an en büyük problem protein ve yağ kaynaklarının aslında üretim tüketim aşaması.
Kırmızı et tüketimini haftada 2'ye bile düşürsek dünyanın enerjisine büyük bir katkı sağlamış oluyoruz. Yine bir takım peynirler, fermente edilmiş, uzun süre bekletilmiş peynirlerin üretimi ciddi anlamda dünyanın enerjisini tüketiyor diyebiliriz. Pirinç tüketimi yine aynı şekilde. Aslında bunlar baktığımız zaman klasikte bireylerin sağlıklı beslenme rutinlerinde yapmaları gereken şeyler. Yani tabaklarımızı kontrol altına alarak dünyanın enerjisini de kontrol edebiliriz.
Tabakları kontrol edelim ki dünyanın da enerjisi... Aslında çok mantıklı bir şey söylediniz. Çünkü iş gücü, enerji, elektrik, su hepsine bir gider yazmak, kalem kalem yazmak lazım. Peki bir şey daha sorsam, dünyanın kaçta kaçı yanlış ve dengesiz besleniyor desem?
Ne kadarı? Toplamda 8 milyar insan olduğunu varsayarsak bunun %39'u yetersiz veya dengesiz besleniyor.
Hı.
Özellikle 828 milyon kişi açlıkla sınanıyor. Biz hep obeziteyi konuşuyoruz ama yetersiz ve dengesiz beslenme de dünyanın diğer beslenme sorunlarından bir tanesi. Dünya genelinde neredeyse 2,3 milyar kişi aşırı kilolu veya obez. Baktığımız zaman bu çok ciddi bir rakam.
Evet.
Neredeyse her 8 çocuktan biri obezite bakımından tehdit altında. Ve 1,5 milyar insan da mikro besinlerden yetersiz besleniyor. Bunlardan bir tanesi demir eksikliği, D vitamini, çinko, B12 eksikliği gibi sorunlar karşımıza çıkıyor.
Hı.
Baktığınız zaman bunlar da hep hayvansal protein kaynaklarından yüklü miktarda alabileceğimiz mikronütrientler diyebiliriz. Bu tabloya göre de dünya nüfusunun sadece 3'te 1'i hani optimal o hedeflenen beslenmeye ulaşabiliyor. Hani biz her şeyde eşitlik diyoruz ya, eğitimde eşitlik, sosyal yaşamda eşitlik vesaire, beslenmede de eşitlik çok önemli. Hani bu noktada eksikliklerin olması, kişinin iş gücüne katkı sağlayamaması, sağlık masraflarının genel olarak artması ve bununla birlikte kendi hayatında yorgunluk, halsizlik ve genel verimsizliğe de sebep olacağı için aslında hem toplumu hem dünyayı etkiliyor.
Peki hocam, sürdürülebilir beslenme, bu önemli bir şey. Bununla bize öneri vermeniz lazım ki biz de sürdürebilelim artık beslenmemizi.
Evet, sürdürülebilir beslenme iki kaynakta ele alınabilir ama bugün özellikle çevreye karşı sürdürülebilir ve ekolojik dengeyi sağlayacak bir beslenme rutini için neler yapabiliriz onu konuşmakta fayda var. Yeşil Akdeniz diyeti modeli son yıllarda daha böyle popüler olan, her yılın Aralık-Ocak aylarında bazı diyet modellerine puanlar verilir. Geçtiğimiz yıllarda Yeşil Akdeniz diyeti çok güzel.
Yeşil Akdeniz'i de ilk kez duydum şimdi.
Evet, olabildiğince hayvansal protein kaynaklarını aza indiren, bitkisel protein kaynaklarından zengin, efendim işte baklagiller, ceviz, badem gibi kuru yemişlerin olduğu bir beslenme modeli.
Akdeniz'i duydum. Hı. Hı.
Mümkün olduğunca sebze ve meyvelerden zengin bir rutin. Burada zaten en önemli şeylerden biri Sağlıklı lifleri alabilmek.
Hı.
Çünkü bir yandan dünyanın ekolojik dengesini sağlarken bir yandan da 2,3 milyar kişinin obez veya fazla kilolu olduğunu düşünürsek yetersiz ve dengesiz beslendiklerini göz önünde bulundurmak lazım. Bu da ne anlama geliyor? Obez ve fazla kilolu bireyler yeterli miktarda lif alamıyor. Antioksidan kapasitesi iyi olan gıdalarla beslenemiyor. Çünkü obezite ile ilişkili olarak kalp hastalıkları başlangıç gösteriyor, diyabet başlangıç gösteriyor ve bunlarla birlikte multidisipliner sistemde metabolik sendrom meydana geliyor ve bu da kısa sürede farklı sebeplere bağlı ölümleri geliştiriyor. Aslında beslenmeyi iyi bir hale getiremediğimiz takdirde, o dengeyi sağlayamadığımızda birçok ölüm sebebine de zemin hazırlıyoruz. Sadece obezite, yani vücut yağ oranının belli bir oranın üzerinde olması 40'tan fazla hastalıkla doğrudan ilişkili.
Ay, çok teşekkür ediyorum.
İçimiz şişti diyor musun?
Hayır hayır, ne dertliymişsiniz.
<laughs>
Ben de öyle hissettim. Yani bunlar çok büyük problemler. Öyle hemen yedik geçtik gibi değil.
Tabii bunları anlatmak için biliyorsunuz yıllardır televizyon programlarında konuşmaya çalışıyoruz.
Tabii ki. Artık dilinizde tüy bitti değil mi?
Bitti ama obezite oranları da hızlı bir şekilde artmaya devam ediyor. Maalesef beslenme bilincini oturtamadık diyelim.
Diyelim. Ama umut ediyoruz ki oturtalım.
İnşallah oturturuz. Evet, bunun için ne gerekiyorsa her zaman desteğe hazırız bütün meslektaşlarımızla.
Evet. Uzman diyetisyenimiz Elif Melek Hocam'la beraberdik. Ben sizi uğurlarken sabah kahvesine devam ediyorum.